Siz burada bekleyin. Sizin işiniz yoktur. Halil ve Molla Efendi ister Şeref Efendi huzuruna.
Tamamdır. Ben seni kapıda beklerim evlat.
Suçluyu getirmişim Naip Hazretleri.
Öyle mi dersin?
Öyle tabii ya. İşte karşınızdadır. Kendisine sorun.
De bakalım. Müderris Numan Efendi'yi sen mi gasp ettin?
Evet efendim. Numan Efendi'yi soyup kitabı ben çaldım.
Bir eşkıya kitabı ne yapsın? Okuma yazma bilir misin Halil?
Bilmem Kadı Hazretleri.
Demek okuma yazma bilmezsin. Bana doğruyu de Karaca Halil. Seni başkası mı tuttu?
Hayır Kadı Hazretleri.
Bana maval okuma. Hakikati de. Karaca Halil, kim tuttu seni? Eğer hakikati gizliyor isen, seni ipte sallandırırım Karaca Halil.
Kadı Hazretleri beni kendisini soymam için Molla Numan Efendi tuttu.
Yaptığı hatadır. Eşkıya lafıyla olmaz efendiler. Zulüm avludan girse, töre pencereden çıkar. Hakikat yüzü yüze tokat gibi çarpacak.
Selamünaleyküm.